Ceva.
Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Aşımız hazır.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Bazı aksilikler yüzünden geç kaldık.
Angutum. Formülü denkleştiremedim demiyor da.
Aşımız prototiptir. Tam olarak işe yarayıp yaramadığını anlayabilmemiz için birinin üzerinde denememiz gerekiyor. Bu deney ölümcül olabilir.
<coughs> Dok bak. Dokumuzda boncuk aramak gibi olmasın da zaten fena durumdayız. Ya bir şurup yapaydınız da bari tokuştura tokuştura yaşayaydık ya.
Bu sıradan bir grip değil Cevahir.
Bakın, kötü olan bir arkadaşınıza ilacı verelim. Ulvi Bey uygun. Yani e, bilimsel olarak yaklaşıyorum.
Sen bilimsel olarak biraz bir uzaklaşır mısın doktor hanım? Ben Ulvi Tom'u kanalizasyonda bulmadım, tamam mı? Ben ölümden de korkmam. Ağır yaralanmadan da. Kovaların kadınıyım ben. Vur! Vur bana vur! Vur şu ilacı. Hatta ben içeyim de el alem eş durumundan fedakarlık görsün. Ölümcül diyor bir de ya.
Seva. Seva ortağım. Seni çok seviyorum. Seva sen benim her şeyimsin. Ama yapma ortağım. Kusura bakma Ceva. Seva seni Ceva'dan bile çok seviyorum ben ya.
Dok, çevir o şırıngayı bana doğru. Bedenime doğru çevir. Ulvi benim kardeşimdir.
Kardeşim!
Bilinci kapalı karar veremez. Ama benim bilincim Sauron'un gözü gibi açık. O şırıngayı bana vur hemen.
Bana bakın gavur icatları. Gidip bir hayvanata vursanız ha. İnsan zayi edeceksiniz. Koskoca bilim dünyasına da ben akıl verecek değilim ya.
Sizinle aynı salgın hastalığı taşıyan hayvanı nereden bulalım? Bir kriz ortamındayız ve bir an önce karar vermek durumundayız. Yoksa bu salgından hiç kimse sağ çıkamayabilir.
Tamam, doktor hanım bana vurun. Bana vurun. Ergen kanı var bende. Barbekü gibi yürek var. Vur.
Hayır hayır bana vurun, bana vurun.
Bana vurun.
Susun benim taşkın geniş ailem. Bu deneyi ben hak ediyorum. Çünkü bu hastalığı ben yaydım.
Bilerek ve hissederek.
Allah belanı versin lan. Lan oğlum. Senin derdin ne lan? Dünyayı mı ele geçirmek istiyorsun? Çılgın profesör yapmaz lan senin bu yaptığını.
Eczane benim yüzümden ceza ödedi. Ben de satışlar artsın diye salgın saldım, tamam mı? Fazla söze gerek yok. Sıvadım, tüy diktim. Dok, o aşıyı bana zerkle. Zeynep'im, yaz helvam. Kış masalım, biliyorum bana çok kızgınsın ama... belki yarın buradan cenazem çıkar, o yüzden şunu bil. Aa, ben seni...
Oğlum! Cevahir!
Abi!
Ah!
Cevahir!
Ah! Oğlum!
Cevahir bizi hepimizi ikilemde bıraktı. Tam kızıp ona yüklenecektik. O da kendini feda etti. Gerçi ben de olsa ben de kendimi feda ederdim ama ben onun yerinde olmam ki. Benim karizmam ve sabit bir gelirim var.
Ya enişte bey üzme moralini. Bak zalim kader tasmayı takınca boyna mücadele eder terlersin. Kayganlaşınca da kip diye çıkıverir tasma boyundan. Bilirsin abim azit değildir. Mücadele eder.
Allah'ım inşallah.
Abim gerekirse kumdan kale, undan bere, mumdan bebe yapar. Tutunacak bir dal bulur o ya.
Ah, bizim gavur olan Anadolu o zaten. Allah yarabbim inşallah yarabbim.
Ya ne oldu? Niye ayılmadı bu çocuk hala ya?
Ah! Ah!
Bir dakika, sakin olun. Her şey yolunda. Oğlunuzun sayesinde aşımız kullanılmaya başladı. Ama bir sorun var. Uyanmadı maalesef. Zannedersem ilk denek olduğu için dozu fazla kaçırdık. Ee, ama aşının tuttuğunu belirtmek isterim.
Aşı tutmuşmuş. Herkesin tuttuğu kendine niye bol kepçe veriyorsunuz aşıyı ya? Taşlı olan.
Zekai sus. Ya, doktorum gerekeni yapsanıza.
İnanın beklemekten başka şansımız yok. Başka doktor arkadaş ilgilenecek.
İşinizi tam olarak yapmadınız.
Hayır Zeynep dur Allah Allah. Doktor hanıma ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Tamam doktorum teşekkürler. Siz gidebilirsiniz. Biz diğer doktorlarla takip ederiz hastamızı.
Aşılarınızı mutlaka vurulun.
Tamam.
Ne vurgun ya? Vurgunumuz yiğit oldu. Ne aşısı?
Tamam tamam tamam.
Ne aşısı?
Hadi.
Hastayı kaybediyoruz herhalde.
Doktor bey,
Ne olmuş, ne olmuş Kudüs'e? Ay bizim oğlana bir şey mi olmuş? Hadi gidip bakalım, hadi.
Doktor bey, Allah aşkına ne oluyor? Söyleyin Allah aşkına.
Doktor.
Hastayı kaybettik.
Oğlum! Nasıl ya? Allah belanızı versin! Dava edeceğim sizi! Süründüreceğim sizi!
Hoy! Hoy! Ya ben çoktan ayıldım da içerideki doktorlarla kumar oynuyordum bilimin ışığında. Hatta elbiselerini üttüm, yapıştır.
Yürü hadi, yürü. Gel hadi. Ben şaka mı olur lan? Allah'ım ödüm çıktı. Nasıl adamsın ya?
Şişt, bana bak lan. Senin sırrını biliyorum ha, ona göre ha.
Nasıl ya? Ortağım kimseye deme, tamam mı?
Uf Cevahir ya, nasıl bir insansın sen?
Ya tamam Allah Allah biliyorum ya. Bu seferki biraz büyük oldu. Ağır bir şaka oldu. Ama ben alırım ama bizimkilerin gönlünü ya. Neyse hadi gidelim.
Cevahir. Sen hani tam iğne olurken bana bir şey diyordun, yarım kaldı. Onu tamamlasana. Zeynep, ben seni.
Diğer yarısında da aynı şeyi söyleyecektim işte. Yani Zeynep ben seni, Zeynep ben seni. Bu yani.